Desturu pir, bismişah, Allah Allah. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Destur senden ya Şah-ı Merdan, ya Ulu Hünkâr. Mağfiret kıl hüda cümle günahım, Muhammed Mustafa hakkı bağışla.
Allah Allah.
Velayet mülkünün hem padişahı, Şah Sultan Murtaza hakkı bağışla.
Allah Allah.
Resulü Kibriya'ya hem ser olan, şefaatla ünasa hem rehber olan, muhakkak ümmehat-ı ekber olan Hatice-i Kübra hakkı bağışla.
Allah Allah.
Budur envari bahrin esası, getirir luli mercana hası, sürüp yüzüm Fatıma'dan recası, bu dem Hayrun İsa hakkı bağışla.
Allah Allah.
Bunların kapısı darul emandır, sefu isyan hem aşiyandır, kerem kânı imam-ı cihandır, Hasan-ül Müçteba hakkı bağışla.
Allah Allah.
Allame-el Esma Burcu Eleman, ziyasından ayırma eyle ihsan, kusurumuz çok aman Şahı Şehidan, Hüseyin'i Kerbela hakkı bağışla.
Allah Allah.
Yüzüm yerde, özüm bidar içinde, talibim muhibim ikrar içinde, yandırma fakiri onlar içinde, Zeynel Abidin Aba hakkı bağışla.
Allah Allah.
Muhibbi ehli beyte eyle rahmet, divanı dergahında bula şefkat, niyazım du cihanda verme zahmet, Hidat Bakır Bağ hakkı bağışla.
Allah Allah.
Güruhu nacinin hem pişivası, tariki mustakimin hem muktedası, kul beşerdir olur elbet hatası, ki Cafer-i Sadık rahnuma hakkı bağışla.
Allah Allah.
Dedi Mürsel bunlar size emanet, biri Kur'an biri evlat temamet, seveni yarlığı yevmül kıyamet, Şah Musa-i Kazım hakkı bağışla.
Allah Allah.
Horasan mülkünün şahı emiri, İmam Heşteri'nin sahip seriri, cümle mücriminin deştiyeri, Rıza el Kibriya hakkı bağışla.
Allah Allah.
Bunlardan isteriz daima himmet, ne kadar günah işlerse kul elbet, yine bir zerredir ol şemse nispet, İmam Taki bili hakkı bağışla.
Allah Allah.
Açık rahmet kapısı binevaya, durup didare geril ilticaye, bu demde af kıl koyma cezaya, İmam Naki heleta hakkı bağışla.
Allah Allah.
Buyurmuş mümini rihletlerine, bu dem cem olmuşu saki derine, sezakı rahmetin kemterlerine, Hasanül Askeri hakkı bağışla.
Allah Allah.
Muhammed Mehdi herdu cihanın, savnında haşir kıl sahibi livanın, muhibbi muhlisi Ali Aba'nın, Hünkar Hacı Bektaş Veli hakkı bağışla.
Allah Allah.
Cihanda bildim ki mahzun ekrem, sığındı fevziya affına herdem, huzuru hazretinde durdum ebzem, Ehli beyti Ali Aba hakkı bağışla.
Allah Allah.
Abdal Musa Sultan hakkı bağışla.
Allah Allah.
Şu aleme nur doğdu, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Yeşil kandilden nur indi, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Huri kızların hepsi Muhammed dinin tapusu. Açıldı cennet kapısı, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Ya Ali, ya Şah, ya Muhammed. Muhammed anadan düştü, la ilahe illallah. Kafirlerin aklı şaştı, la ilahe illallah. Bin bir putlar yere geçti, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Huri kızlar geldiler, la ilahe illallah. Muhammed dinin sordular, la ilahe illallah. Nurdan kunda sardılar, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, sen yetiş Hünkâr Hacı Bektaş Veli.
Muhammed kalktı oturdu, la ilahe illallah. Alemi nura batırdı, la ilahe illallah. Yer gök selavat getirdi, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece. Şahtayım ey kardeşler, la ilahe illallah. Güzel olur hep bu işler, la ilahe illallah. Secdeye indi hep başlar, la ilahe illallah. Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Desturu pir, bismişah, Allah Allah.
Allah Allah.
Zamanlar hayır ola, hayırlar fethola, haneler gönüller şen ola.
Allah Allah.
Ehli Beyt'in, 12 imamların, erenlerin, evliyaların, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin ilim ışığından Yüce Hak cümle mümin talip canları ayırmaya.
Allah Allah.
Yüce Hak dert verip derman aratmaya.
Allah Allah.
Yanan ışıklarımızı söndürmeye.
Allah Allah.
Yeşil yapraklarımızı soldurmaya.
Allah Allah.
Açık kapılarımızı kapatmaya.
Allah Allah.
Akan pınarlarımızı kurutmaya.
Allah Allah.
Ulusumuzun birliğini bozdurmaya.
Allah Allah.
Korktuğumuzdan uzak, umduğumuza yakın eyleye.
Allah Allah.
Dualarımızı, hizmetlerimizi, lokmalarımızı hünkârı dergahında kabul ve makbul eyleye.
Allah Allah.
Gerçekler sırrına, evliyalar keremine. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya Muhammed, ya Ali. Sen yetiş Hünkar Hacı Bektaş.